Evet, bugün Sheraton'dayız. Batum Sheraton'da sevgili Mine Adıgüzel'le Sky Bar'daydık biraz önce. Kahvaltımızı yaptık. Çok keyifliydi yirminci kattan doğayı izlemek. Bak.
Ve gerçekten çok güzel. İyi ki buradayız. İyi ki gelmişiz.
Evet sevgili Mine, ayda bir Batum'a geliyoruz.
Evet.
Aşağı yukarı her yerde kaldık, her otelde. Ama e, en çok keyif aldıklarımdan bir tanesi neresi oldu?
Burası.
Sheraton değil mi? <laughs> Burası bak, ismini de söyleyemiyorum.
Evet.
Ayıp olmasın diye ismini de söyleyemiyorum. <laughs> Şimdi Mustafa Şe-
Gelenler fark fark eder canım.
Evet, Mustafa Şefimin yemekleri bir de manzara tabii ki.
Aradaki. Muhteşem.
Tabii değil mi? Yine şu yeşilliğin ortasında eşsiz bir Batum manzarası. Bir de en çok nereyi sevmiştik? Batum'un ta ilerisinde Castello Mare.
Hmm, orası da güzeldi, evet.
Evet, çok güzeldi.
Yarın gideriz belki oraya.
Ya, yarın gidelim. Biz burada e, tüm Türkiye'deki tüm dostlarımıza sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Evet, yarın.
Mutlu bayramlar diliyoruz.